Arkadaşlar herkese selamlar. Şu an evden çıktım ve bir etkinliğe doğru yetişmeye çalışıyorum. Gömleğimi de yanıma aldım çünkü hani akşamları da başka görüşmelerim, buluşmalarım olursa terli terli gitmeyeyim diye arabayı arabamıza binelim. Bugün özel bir etkinliğe gidiyorum. Ee, arabada giderken de etkinliğin detaylarını sizle paylaşacağım. Şu otoparktan bir çıkayım. Görüşürüz. Evet, arabamıza bindik. Akşam da güneş batıyor. Şöyle göstereyim. Tabii ki siz yine araba kullanıyorken hani telefonla çok çekim yapmayın. Ama ben yapıyorum. Tabii ki yola da bakıyorum. Arkadaşlar, bugünkü gideceğim eventi böyle bir tık özetleyeyim. Biliyorsunuz, bilmeyenleriniz vardır. Dubai'de gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Yaklaşık üç buçuk dört aydır. Ve hani her şey çok güzel gidiyor. Umduğumdan çok daha güzel gidiyor. Bunun sebebi de muhtemelen daha öncelerden hem tabii ki mimar olmam, mimarlığı çok iyi bir dereceyle bitirmem, mimarlık tecrübemin olmuş olması, Zaha Hadid gibi büyük bir firmayla ve tabii ki Limak'ta çalışmıştım. Ondan sonra diğer büyük avantaj Rusça bilmem. Dubai'deki en büyük pazar, en büyük market Ruslardan dönüyor. Hani Rusçam da zaten çok iyi, hepiniz biliyorsunuz. Onun dışında da sosyal medyada, medyada aktif olmak, gayrimenkul danışmanlığı, emlak biliyorsunuz bunlar da biraz celebrity hani şeyine giriyor. Burada da aktif olmanız lazım. Zengin çevresinde olmanız lazım. Ben de zaten hani üniversiteden beri seviyorum sosyal medyada aktif olmayı, hayatımı göstermeyi. O yüzden böyle Dubai benim için tam her şeyin karışımı oldu. Ve sevdiğim her şeyi böyle dökebileceğim bir şehir, iş, hepsi çok güzel gidiyor. O yüzden de başarı da bununla beraber geldi. Şu an bu zamana kadar dokuz tane daire satışı yaptım. İnşallah hani bu hafta onuncuyu da yapıp çift hanelere ulaşıp ondan sonra bir tatile çıkmak istiyorum. Yani böyle şu anda da hani Object One diye bir firma var. Ukraynalı bir firma. Sahibi Ukraynalı. Onun, ondan dolayı da onlarla aram birazcık iyi. Ve oradan da iki tane daire satışı yapmıştım. Bugün de beni yeni çıkartacakları projenin lansmanına davet ettiler. Şu an Blue Waters'a gidiyorum. Blue Waters da Dubai'nin en böyle lüks yerlerinden biri. yirmi dakika sonra oradayım. Hayat çok güzel Dubai'de. Burada tekrardan istediğim böyle her şeye kavuştum savaştan sonra. Olaylar birazcık sıkıntıdaydı. Ama şu an her şey çok güzel, istediğim gibi gidiyor. Birazcık da anlatırken şöyle yolları da göstereyim. Tek başıma gidiyorum bugün. Onur da yok. İstanbul'dan da arkadaşlarım gelmişti. Bu hafta sonu onlarla gezdim. Şimdi artık iş güç tekrardan devam. yirmi dakikamız kalmış.
Millet denize giriyor baksanıza. Bayağı kalabalık. Neyse bekleme yapmayalım. Arkamızda bir sürü arabalar var. Blue Waters'a geldik arkadaşlar. Burası London Eye var. Bir de Dubai Eye var. Bu London'dakinden daha büyük ama çalışmıyor. E, temelinde muhtemelen bir sıkıntı var. O yüzden burası bozuk. Bölgeyi de salaktan göstereyim size. Bu şekilde. Burası Dubai'nin en pahalı yerlerinden biri bu arada. Yani Dubai'nin merkezinden fiyatlar böyle iki üç kat daha pahalı. Burada da genelde Ruslar hani çok fazla kalıyor. Hem işte Palma çok yakın, hem deniz hayatı, hem şehre işte bağlantısı çok iyi. O yüzden Ruslar, oligark Ruslar burayı genelde çok tercih ediyorlar. Benim de çok sevdiğim bir bölge, çok güzel. Ben de artık yavaş yavaş gelmek üzereyim. Object One firmasıyla daha önceden beraber bir collaboration yaptık. Beraber Reels attık onlarla Rusça. Hani daha önce de böyle onlarla beraber collab yapan bir influencer da yoktu. Birazcık bugün gözler üzerimde olacak çünkü adamlarla beraber Reels attık. <laughs> O da güzel izlendi. Ee, çalışanları falan da beni bayağı yakından tanıyor. Ben de bugün birazcık onlarla tanışmaya, yakından tanışma fırsatım olacak. Oradan da iki tane daire satışım olmuştu. Ee, ilişkilerimiz iyi yani. Bir de Ukrayna'da firmada olduğu için bir tık daha iyi. Benim de Ukrayna'da yaşadığımı bilmiyorlardı. Ondan sonra öğrendiler falan. Aa öyle mi? O yüzden aramız çok iyi. Arkadaşlar ben geldim. O yüzden bugün birazcık gözler üzerimde olacak. Giyim kuşam önemli. Ama tişörtle de çok iyiyim ya sanki. Gömleği giymesem mi acaba? Geldim. Geldik. Abi herkes takım elbise, gömlek falan gelmiş ya. Ben gömleğimi giyeyim. Takım giymedik ama ben gömleğimi giyeyim. Gömleğimizi giyelim. Gömlek önemli. Bence oldum. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İçeride görüşmek üzere. Evet. Giriş yaptım. Şarabımı aldım.
Çok güzel bir etkinliğe benziyor. Hüseyin Bey, nasılsınız?
Batucuğum,
Hüseyin Bey'le sizi tanıştırayım. Hüseyin Bey Vartur ekibimizden.
memnun olduk.
YouTube kanalıma, takipçilerime bir şeyler söylemek ister misin Dubai ile alakalı?
Evet, Object One'ın lansmanına geldik şu an. Sevdiğimiz bir firma.
Evet.
Batucuğumun da kanalı gayet tutar. Ukrayna ortaklı.
Tabii tabii. Ukrayna olduğu için özel bir benim de ilgim var biliyorsun.
Sizin keyfiniz yerinde inşallah.
Benim keyfim her zaman yerinde.
Barcelona nasıl geçti Batu Bey?
Barcelona iyiydi.
Satışlarınız nasıl? İyidir inşallah.
Satışlar çok şükür. Güzel gidiyor. Object'ten de iki tane daire satmıştım biliyorsun.
Allah daha çok versin.
Teşekkür ederim. Pervin Hanım.
Merhabalar.
Merhaba, merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Pervin Hanım da bize çalışıyor. Senin Dubai hakkında düşüncelerin neler?
Dubai yani çok klişe olacak ama güvenli, temiz, çok güzel bir şehir. Çok keyif alıyoruz yaşamaktan.
Gelsinler mi?
Gelsinler.
<laughs> Gelin.
<laughs>
O zaman ben birazcık böyle etrafı göstereyim. Geliyorum. Şarabımı da alayım. Aa, Anastasia. Privet, ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Anastasia da Object firmasında satış temsilcisi.
Evet.
Yeni proje hakkında biraz bilgi almak istiyoruz.
Hmm, yeni proje çok güzel bir proje.
Yok mu?
Civiti bölgesinde bulunuyor. Denize kadar on dakika. Fiyatlar e, iki yüz kırk bin dolardan başlıyor.
Baş, bir artı birler.
Bir artı birler. Post handover da var. iki senelik post.
Çok iyiymiş. Mekan çok güzelmiş ya. Harika bir etkinliğe benziyor. Teşekkür, teşekkür ederiz bizi çağırdığınız için.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Ben birazcık etrafı göstereyim. Arkadaşlar, ee, çok güzel bir etkinlik. Genelde Ukrayna, Rusya ve e, Türkiye'den satışları çok yoğun yapan bir firma. O yüzden de hani benim ilgimi bir tık fazlasıyla daha da çok çekiyor. Burası dediğim gibi Blue Water Island. Ee, şu karşı tarafta marina. Buradan böyle tekneler açılıyor. İlerisi de zaten Palm Jumeirah. Türkler de var zaten görüyorsunuz. Ama onları tanımıyorum kim olduğunu da. Onlar beni tanıyordur. Yani gerçekten çok güzel bir etkinlik. Hatta birazdan içeride yemek falan da olacak. Şimdi yemekten önce şaraplarımızı içiyoruz ki Dubai'de hani alkollü etkinlik yapan nadir firmalardan biri.
Я тебя слышу, привет, и не знала.
Я, я YouTube снимаю.
О, YouTube, привет!
Как дела?
Это ты запустил, это какая уже серия?
Это не Инстаграм, это для YouTube. У меня же YouTube канал тоже был.
Это я, я поняла, да.
Это будет второй, то есть я влог снимаю.
Ты, всё. Что мне нужно сказать?
Ну, расскажи, расскажи что-нибудь.
Чтобы, э, чтобы у тебя покупали Object One?
Я уже два, уже, <laughs> уже три, четыре.
Уже два, так надо больше. Три, три, четыре, пять.
Да, я думаю, новый проект.
Да, будет очень.
Что расскажешь за новый проект?
А, мы сегодня все увидим, сегодня будет шикарная презентация. Все покажем, расскажем.
Я думаю, что очень классный новый проект, да, идет?
Очень.
Вообще.
А будут еще очень, еще будет.
Еще будет. Object One вообще, One Love.
One love.
<laughs> Всем спасибо тебе.
Cengiz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar tekrardan.
Bir Object One hakkında şöyle bir kısa bilgi.
Tabii ki Object One benim için esasında bir Dubai'de göz bebeğim. Küçük bir göz bebeğim. Niye? Çünkü keşfedilmemiş bir inşaat firmasını esasında bizim ofisimizde ilk keşfedenlerden birisi olarak çok mutluyum.
Harika.
Çünkü Dubai'de yeni girdiği zaman bir şey fark ettim ki Dubai'de inşaat sektöründe yeni girmelerine rağmen bir şeyleri diğer inşaat firmalarına farklı yapacaklarını öngördüm. Bu öngörü de bu zamana kadar yapmış olduğumuz satışlarımızdan, yatırımcıların memnuniyetinden, her şeyinden zaten feedbacklerini alıp doğru bir karar verdiğimizi düşünüyorum.
Şu anki etkinlikte de ben e, onu görüyorum bu arada. Yani böyle etkinlikleri çok göremeyiz Dubai'de.
Object One inşaat yapmayı çok iyi bilir. Bir de etkinlik yapmayı çok iyi bilir abi. Bunu es geçemeyiz.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Aynen öyle. Her şeyi çok iyi biliyor.
İsmail Bey, welcome.
Well,
Ekibimize yeni katıldınız. Ne düşünüyorsunuz Dubai hakkında?
e, ekibin yeni üyesi olarak öncelikle Vartur ekibinden ailem gibi sevdim ve çok mutluyum sizinle çalışmaya. Ve tanıdığım sizinle her Object One bir olduğu gibi ilk sırada, ilk sıralarda keşfedip satmaya çalıştığımız ve iyi sattığımız e, projelerini de seviyoruz.
Evet, ben ilk satışımı Object One yaptım abi. Olur. Bir yani Object One.
Evet, işte bir dedim, o yüzden benim de benim de oldurmaya çalışacağım.
Bir, bir olsun, olsun.
Müşterilerimize de öncelikle ödeme kolay e, seçeneği olarak en iyilerden birisidir. Sunuyorum. Object One bizim için önde.
Çok iyi diyorsun. Tamamdır. Hoş geldin tekrardan ekibimize. Hadi bakalım.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, ekibimiz harika bir ekip. Dubai'deyim biliyorsunuz. dokuzuncu satışımızı yaptık. İnşallah ona doğru koşacağız. Şu an harika bir yerdeyiz. Harika bir etkinlikteyiz. Object One firması, Ukraynalı sahibi. Biliyorsunuz benim de Ukrayna hani benim ikinci evim. yedi yılım, sekiz yılım geçti. Şimdi birazdan muhtemelen içeride yemekli bir etkinlik de olacak. Ukrayna ya. <laughs> Etkinliği de gösterip ondan sonra videoyu kapatmayı planlıyorum. Hepinize Dubai'den selamlar.
So glad to see all of you here tonight.
Evet. İçeriye geldik.
There are a lot of tables, twenty-four tonight, so attention
Şu an masamıza oturduk. Birazdan hem yeni proje hakkında bilgiler olacak hem de firma hakkında e, bilgiler olacak.
where
Çok güzel bir etkinlik. İlerleyen saatlerde de detayları tabii ki paylaşacağım sizinle. Sevgili dostlar, bugün burada olmaktan ve bu ödülü almaktan gerçekten büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Bu ödül alacağımı öğrendiğimde inanılmaz şaşırdım ve benim için anlamıyla beklenmedik bir onur oldu. Başarıya ulaşmamda da her zaman düzenli ve sistemli çalışmanın hedeflerine ulaşmamdaki itici güç olduğunu da ayrı şekilde vurgulamak isterim. İşime olan tutkum ve bağlılık bu başarıyı da iki kat değerli kıldı. Emlak piyasasında lider konuma gelene kadar durmadan devam edeceğim. Bu özel anı da siz değerli takipçilerimle paylaşmak benim için büyük bir ayrıcalıktı. Dubai'deki yatırımlarınızda sizler yardımcı olmak için buradayım. Lütfen her zaman benimle iletişime geçmekten çekinmeyin.
Reward. Every day is a new start, as you know, and we are inspired by speed,
Champions.
Together.
Nasıl
moving forward and
<laughs>
hissediyorsunuz?
thrilling turns.
Aldık ya her zamanki gibi.
Emotions of
Yani bunlar başarılarımızın birer
Tebrik ediyorum.
life are emotions of feeling
adımı.
Çok iyi. Object One.
And it's exactly these emotions that await our next recipient.
Yata gidiyoruz. Severiz yatları. Aynen. <laughs> Şirket olarak ödülümüzü aldık. Vartur ekibi olarak ben de en çok satış yapan broker olarak ödüm, ödülümü aldım. Ee, çok güzel bir etkinlikti. Zaten Ukrayna'da, Ukrayna'dan da geldiğim için, şirket de Ukrayna firması olduğu için e, ilişkilerim çok güzel Object One firmasıyla. Bugün de yeni çıkacak lansmanını biz brokerlar olarak önceden, herkesten önce aldık. Çok güzel bir eventti. Dubai'de bu eventlere olduğunca katılmaya çalışıyorum. Çünkü burada hem networking yapıyoruz, hem firmanın sales menajerleriyle ve diğer brokerlarla tanışma fırsatı buluyoruz. O yüzden de Dubai zaten networking'e çok açık bir şehir. O yüzden de ben de hani bir tık daha fazla seviyorum. Sosyal medyada çok aktif olduğum için buradaki insanlarla yüz yüze tanışmak güzel oluyor. Dubai'den emlak yatırımı yapmak istiyorsanız mutlaka bana ulaşın, yazın. Size Dubai'den en güncel fiyatlarla, en güncel bilgilerle her zaman bilgileri vereceğim. Satışlarımız çok güzel, çiçek güzel devam ediyor. Ben Batu Kakdela. Dubai'den bu tarz videolar istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Batu Kakdela, yaşayacaksın bu hayatı. Görüşmek üzere arkadaşlar.